Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game şekeri yapacağız.
Evet arkadaşlar, Esma o kadar çok istedi ki artık dayanamadım ve onunla birlikte şimdi şekerini yapacağız ve sonra oyununun yarışmasını da yapacağız. Kiminle birlikte?
Evet. Babamla birlikte.
Evet, birlikte yarışma yapacağız. Tabii ki sonunda da bir para ödülü olsun değil mi?
Olsun tabii ki de.
Şekerleri kim kırmadan kalıptan çıkartırsa ona tam tamına bin T L ödül vereceğim.
Oo, wow.
Tamam. Olur değil mi?
Çok güzel.
Gezeriz baba.
İyi olur tabii, sinemaya gideriz.
<laughs>
Tamam, hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle tavamıza şekerimizi ekleyeceğiz. O güzel böyle karamelize olduktan sonra da içine çok az böyle Esma karbonat atacağız. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam, dur bakalım şu.
Şimdi ne yapıyoruz? Şeker mi atıyoruz yani?
Evet, şeker atacağız babası. Şuna dolduralım. Bir ölçü kabı kadar şekerimizi eriteceğiz. Arkadaşlar bunu sakın evde tek başınıza yapmayın. Mutlaka anne ve babanızdan yardım alın, tamam mı?
Çünkü çok sıcak olacak.
Ay o çok olmuş. Onun yarısı kadarını dök.
Yarısı mı?
Hı hı, yarısını dök.
Ay ben çok heyecanlıyım baba, sen de heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım Esma.
Arkadaşlar biz bunun filmini sadece anne ve baba olarak izledik. Esma'ya izletmedik. Siz de izlemeyin, tamam mı? Güzel çocuk oyunları ama sonu birazcık e, güzel olmayabiliyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Esma? Bunu böyle güzelce karıştıracağız. Şöyle tahta bir kaşık alalım. Erimeye başlıyor mu şekerimiz?
Evet, şu an eridi bak.
Evet.
Aman Esma'cığım dikkatli.
Çok.
Ay bak bak bak. Altını biraz kısalım babası.
Aa bakın.
Birazcık kısalım. Dur Esma.
Değişik değişik bir şey oldu.
Evet, hemen yanmasın, dur.
Yapıştı.
Yapışır tabii ki Esma.
Aa.
Şeker eriyecek. Daha sonra da ona güzel rengini vermek için birazcık karbonat ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım.
Evet. Bakın arkadaşlar, sapsarı oluyor.
Evet, eriyor Esma'cığım şekerimiz.
<laughs> Çok eğlenceli.
Sonra da ne yapacağız Esma? Şöyle yağlı kağıt üzerine dökeceğiz ve üzerine şekiller vereceğiz.
Anne gerçekten yağlı mı bu?
Evet, yağlı bir kağıt. Çünkü niye biliyor musun? Tut. Üzerine yapışmasın ve kolay çıksın diye. Birazcık daha kısar mısın canım onun altına? Yanmasın şekerimiz, erisin. Çok kıs, çok kıs, sonuna kadar kıs.
Evet.
Heh, tamam.
Tamam.
Şeker yanmasın.
Yani gerçekten eridi ama bu ya.
Evet, eriyecek, karamelize olacak. Tatlı yaparken de böyle yapıyoruz ya.
Evet.
Şekeri eritiyoruz değil mi Esma? Güzel pastalar yapıyoruz. Bak bak, para ödülünüz de burada. Hazırladım, gördün mü?
Oo.
Hayır Esma.
Esma'cığım, ne yapacağım peki parayla?
Parayla ne yapacaksın?
Parayla ne yapacağım? Gezeceğim, tozacağım. Kendime güzel güzel şeyler alacağım.
Hadi bakalım. Sonra buraya dökeceğiz.
Evet.
Gel bakalım Esma. Nasıl oldu? İyice hepsinin erimesi lazım ama topak kalmayacak.
Evet.
Tarçın sen neden geldin kızım? Sen de mi Squid Game oyunu oynayacaksın? Esma galiba su istiyor senin minnoş kedicik. Gel tamam, azıcık şöyle açalım. Birazcık su içsin bakalım.
Anne.
Efendim.
Oyun oynayacağız ya Beda. Oyun oynarken buna böyle basar mısın?
Evet. Hemen, evet hemen ona bastırayım. Bak bak nasıl su içiyor Esma. Şaşkın kedicik. Şimdi şeker hazır olduktan sonra Esma babanla ikiniz yerlerinizi alacaksınız. Ve ben buna böyle basacağım ve yarışma başlayacak.
Al bakalım anneciğim sen şunu.
Bu ne?
Karbonat birazcık. Çok fazla dökmüyoruz ki acı olmasın diye. Gel. Şimdi dökelim, bak şekli nasıl değişecek.
Atıyorum.
Dök bakalım.
Attım.
Baban karıştırsın. Bak bak. Esma gördün mü?
Aa, rengi değişti.
Evet, Squid Game şekeri oldu. Karıştır karıştır canım. Sen birazcık hızlıca karıştır onu. Tamam. Bak bak.
Biraz daha mı gerekli?
Çok güzel bir renk oldu değil mi Esma? Tam da istediğimiz gibi. Tam da filmdeki gibi. Esma filmi bilmiyor ama biz biliyoruz.
Size bir şey.
Bence bu kadar yeter canım.
Çok sevdiğim bir renk.
Kapatayım mı altını?
He, altını kapat. İçinden çubuğunu al. Ben şimdi bunu yağlı kağıdın üzerine dökeceğim. Hazır mısın Esma?
Anne.
Gel bakalım.
Çok sevdiğim bir renk bu benim.
Gel şimdi. Umarım başarabiliriz arkadaşlar.
Umarım anne öyle dökme bence.
Şöyle dökeceğiz. Ay yuvarlak neden olmadı bu?
Öyle dökmeseydin.
Dur anneciğim şöyle.
Tamam tamam tamam. Çok mu?
Tamam. Bir tane de buraya. Kaç tane olacak? Biraz fazla yapmışız gibi değil mi?
Tamam tamam yeter.
Yeter mi? Aa, etrafına gitti.
Bir tane daha yap buraya.
Dur hepsini de yapalım ki eğer kırılırsa şansınız olsun.
Çarpı.
Yedekli ilerleyelim değil mi Esma?
Anne yapışacak dur
Nereye
Şuraya şuraya
yapışacak.
yapışacak Esma'cığım?
şuraya.
Birbirine yapışır o.
Yok yok yapışmaz. Ya umarım olmuştur. Olmadıysa yeni baştan deneyeceğiz arkadaşlar. Sanki biraz babamız şekeri yaktı gibi ya. Dur eline gelmesin, çok dikkat et.
Biraz şuraya yapıştır.
Çok sıcak çünkü. Aman arkadaşlar sakın siz bu şekerlerle falan oynamayın.
Yapışır. Anne şu çok acı mı gözüktü? O babamın olsun ya, ben onu yiyemeyim.
Bence de onun olsun. Esma şimdi kalıpları bastıralım mı?
Nasıl bahsediyor? Direkt böyle mi yapacağız yoksa çok mu hafif?
Evet, üzerine. Bakalım bir, bir tanesini dene. Ay baya baya sıcakmış aslında. Biraz bekleseydik değil mi? Kaldır bakayım anneciğim. Kaldır kaldır. Sert kaldır Esma'cığım, bardak yapışacak. Heh, tamam. Birazcık bekleyelim.
Aa!
Bakın arkadaşlar yuvarlak şekil oldu bile. Tabii bizde şemsiye ve üçgen falan olmadığı için yapamıyoruz. Tarçın sen ne istiyorsun kızım? Hayır olmaz. Bunlar çok sıcak. Yaklaşma. Tüylerin yapışır yoksa. Hadi Esma'cığım diğer şekilleri de verelim.
<laughs> Çok mu büyük oldu?
Olsun büyük olsun. Esma hadi anneciğim kalıbı bastır, kurumasın şeker bak. Tamam. Hemen kaldır. Çek kaldır kaldır Esma. Çabuk çabuk çabuk. Ay ne oldu? Dur biraz bekleyelim. Ay bu olmadı. Bakar mısınız arkadaşlar?
Aha!
Şeker şelalesi gibi oldu.
Oldu.
Ay dondu kaldı. Bak bak.
Ay! Yiyelim bence bunu direkt.
Esma pastacılar böyle pastaların üzerine şekil veriyorlar ya, aynı onun gibi oldu.
Yiyeyim mi bunu?
Hayır yiyemezsin. Bana bir tane küçük bardak verir misin?
Basayım mı?
Aa!
Bak Tarçın da geldi buraya.
Aa!
Dur babam bir tanesine bastırsın hızlıca.
Hmm.
Hayır kızım bıyıkların yapışacak. Ne yapıyorsun? Bastır canım.
Bıyık izi olacak.
Tamam bir tane de buna. Ay niye bardaktan çabuk kurtuluyor? Dur bakayım sıcak mı? Ha, tamam değilmiş buna da.
Heh.
Meraklı kedi de bizi izliyor buradan arkadaşlar.
Bardak biraz şey mi ne yapışıyor böyle.
Evet değil mi? Bardak birazcık yapışıyor gibi.
Ay kurumadan hadi hızlı yapalım.
Hızlı çekmen lazım bardağı çabuk. Tamam bir tane de ona.
Hızlı hızlı kuruyacak hepsi.
Zaten yedekli yapmıştık arkadaşlar. Bence oldu gibi değil mi? Sadece şu olmadı Esma'nın yaptığı.
Çek baba korkma çek.
<laughs> Daha yarışmaya başlamadık.
Kırılacak.
Korkmadan çekebilirsin. Daha kaybetmemiş oluyorsun.
Evet, bardağımız yapıştı.
Bardak kaldı orada Esma.
<laughs> Bardakla birlikte çıkartacağız bence.
Aa, bir tanesini kırdı bile baban.
Evet.
Yarışmada eleneceksiniz yoksa sen. Esma bardakla bütün çıkarttı. Ay ne oldu buna böyle?
Allah! <laughs> Babam elendi.
Olma. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Baban elendi ama bak burada zaten var. bir, iki, üç, dört tane.
Ah!
Şşt, patini sürme şaşkın kedi. Al bakalım Esma, bu senin. Bu da senin canım. Sen de bunu al. Şimdi paylaşın bakalım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Daha dur kırılmasın.
Tamam, babam bunu aldı.
Ben bunu alayım, bu daha kolay.
Başka? Tamam. İki tane senin, iki tane de Esma'nın, tamam mı?
Hayır.
Bakalım hanginiz kırmadan bu kalıplardan şekerleri çıkartabileceksiniz.
Tarçın ne olur bana şans ver kızım. Ya kaybedersem ne olacak?
Ne olacak? Bir şey olmayacak Esma'cığım. Sadece para ödülünü kaybetmiş olacaksın. O zaman yarışmaya başlıyoruz.
Başla.
Bastım. Hadi bakalım. Dikkatli dikkatli. Esma aman dikkat et, tamam mı? Bak baban çok güzel kırmaya başladı bile. Galiba güzelce çıkartacak.
Kırılmıyor. Of ya, olmuyor bu.
Aa, yalamaya başladı bile. Ay Esma'cığım, o şeker birazcık yandı ya, istersen yalama.
Ha, güzel tadı.
Tadı güzel mi?
Ah.
Bak Esma, baban yuvarlakları çıkarttı. Bence para ödülü babaya gidecek gibi. Hadi bekleme bekleme. Şöyle yakından bakalım Esma'ya neler yapıyor arkadaşlar.
Ya bu kesmiyor.
Ne diyorsun kızım? Esma abla başarabilecek mi? Ha? Eğer başarırsa sana yaş mama alacakmış değil mi Esma?
Heh, evet evet.
Ha, Esma çözdü olayı, tamam.
Bakayım. Evet. Ama Tarçın sen yeme.
Ay Tarçın'ın gözüne kaçar bu.
Evet Tarçın, sen aslında insan kızım, buradan çok iyi olur. Bakayım babanınkine. Aa, Esma bir tanesini çıkarttı bile, hem de kırmadan.
Yesene nasılmış tadı. <laughs>
Hadi hadi bekleme. Bitiren buna basacak, tamam mı böyle?
Evet, nasıl?
Birinci şekil çok güzel çıktı.
Anne kırdım çubuğu.
Bak bastı bile baban, gördün mü Esma? Al sana bir tane daha çubuk vereyim şöyle.
Teşekkür ederim anne, bu kırık çünkü.
Birinciyi çıkarttı baban, ikinciye gidiyor.
Eh.
Para kime gidiyor? Arkadaşlar siz kimi destekliyorsunuz?
Esma'cığım paranın yarısını aldım gibi sanki ben.
Ay, yok yok dokunma ya, belli olmaz. Belki de kırarsın sen. Şimdi ikinciyi. Bakayım.
Allah'ım bu kırılacak gibi gözüküyor gözüme öyle karşı sanki. Hadi hadi.
Ay en güzelleri galiba, kolay çıkanları baban seçti ya.
Ah, evet çıktı.
Çıktı mı? Arkadaşlar Esma'yı destekliyorsanız hemen yorumlara yazın bakalım. Babayı destekleyenler de like atsın.
Bir tane daha çabuk hemen.
Ay inanmıyorum Esma, çok az bir parçası kaldı. Ya sen birazcık yavaş yapar mısın?
Ya biraz kızına acı baba ya. Şurada bir tanesi bile kıramadım.
Evet, yazık değil mi bu kızcağıza?
Ama Esma'cığım ne yapıyorsun bakayım bir.
Kırmaya çalışıyor. <laughs>
Seninki de biraz... Ya çok sertmiş onlar, ben sana söyleyeyim. Öyle değil, tam tersini yalaman gerekiyordu Esma'cığım.
Dur birazcık yalası. Arkasını yalayacaksın anneciğim.
Evet.
Heh, arkasını yala.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Olmayacak gibi mi Esma? Bak bak baba birazcık bekliyor. Sana Esma avans veriyor.
Tamam, sana avans veriyorum hadi.
Sana avans veriyor.
Allah!
Ay yere çok sert koydun ama Allah'tan güzel yeri kırıldı.
Hayır. Tamam.
Hadi bir kere daha, bir hamle daha.
Tamam.
Arkadaşlar eğer sen, siz de böyle Squid Game şekeri yapmak istiyorsanız tarifini gösterdik değil mi? Güzelce şekeri eritiyorsunuz.
Çok da basitmiş, evet.
Evet çok da basitmiş. Daha sonra da azıcık içine karbonat katıyorsunuz ama tek başınıza asla değil.
Evet çünkü çok sıcak. Eliniz yanabilir.
Evet. Ve kırıldı mı bakayım?
Kırın.
Tamam, bir tanesini çıkarttı bile.
Ama Esma'cığım kürdan vereyim mi sana? Ha, kullanıyor mu?
Ay Esma sürekli kürdanları kırıyor ya.
Ama çok sertmiş.
Çok mu sertmiş bakayım? Tamam, birinciyi bitirdi Esma da.
Ama kenarları pek de...
Güzel güzel. Değil mi arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Bir.
Bakın Esma da güzel çıkarttı. Şimdi ikinci de sıra. Hadi bakalım kim önce bitirecek ve para ödülünü kazanacak?
Arkadaşlar ikinci çok nadir gözüküyor. Çok korkuyorum.
Nadir. <laughs> Narin olmasın. <laughs> Hadi Esma biraz hızlan anneciğim, çabuk çabuk.
Kırıyorum.
Esma baba da bitirmek üzere. Bakalım hanginizinki bitiyor. Dur bakalım babanınkine de bakayım. Bir tanesinden kır bakalım. Bak çok güzel yapıyor baban.
Bitti.
Kiminki bitti?
Aa, inanmıyorum.
<laughs> Kaybetti.
Ne ara bitirdin ya? <laughs>
Esma ama biz kontrol etmeden yedin.
Bitti.
Aa,
Arkadaşlar biz kontrol etmeden yediği için Esma kaybetti. Bakalım babam bunu kıracak mı yoksa güzelce çıkartabilecek mi?
evet.
Esma hayır, bir tanesi kırık senin. Bakalım babanınkine. İkisini de çok güzel çıkarttığı için Esma kaybettin oyunu.
Hayır.
Esma'cığım ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Hayır bir yere gitme. bin T L ödül senin oldu.
Paralarımı bir alayım.
Esma ile paylaşacak mısın bu ödülü? Ha, ne diyorsun? Esma ile paylaşacak mısın?
Bir tane kazan.
Esma tamam al Esma'cığım sana şunu vereyim.
Ya sadece bu mu?
Ama kızım bir tane yaptın sen sadece. Baksana bir de şekilsiz mekilsiz olmuş. Baksana şuna bir.
Esma oyunu kaybettin anneciğim.
Of ya.
Arkadaşlar Squid Game oyununda çok güzel videolar çekeceğiz size. Mutlaka kanalımızda takip edin değil mi Esma?
Hmm.
Esma'ya da sürpriz olacak.
Anne galiba dişime yapıştı. <laughs>
Dişine mi yapıştı? Tamam, bu şekerleri yemeyelim ya. Çok yandı çünkü biliyor musunuz? Yanan şekerler yenilmez arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.